Merhaba sevgili dostlar. Şimdi Ne Yapıyorlar serisinin bugünkü konuğu Hababam sınıfının unutulmaz karakteri Tulum Hayri, yani Cem Gürdap. Hafızalardan silinmeyen Hababam Sınıfı film serisinde başarılı performansıyla izleyicilerin gönlünü kazanmayı başaran Cem Gürdap, yirmi bir Aralık bin dokuz yüz elli yedi tarihinde Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Cem Gürdap, Rıfat Ilgaz'ın kitabından uyarlanan Hababam Sınıfı film serisinde canlandırdığı Tulum Hayri karakteriyle hafızalara kazınmıştır. Usta oyuncu Cem Gürdap, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Hababam Sınıfı, Hababam Sınıfı Sınıfta Kaldı ve Sınıfta Şenlik Var, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Hababam Sınıfı Uyanıyor, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Hababam Sınıfı Tatilde, iki bin üç yılında Hababam Sınıfı Merhaba'da rol almıştır. Tulum Hayri'nin filmlerdeki seslendirmesini Dinçer Çekmez ve Şener Şen yapmıştır. Cem Gürdap, eski kadrodan dört kişiye rol verilen Hababam Sınıfı Merhaba ile yirmi altı yıl sonra aynı filmle setlere dönmenin heyecanını yaşamıştır. Gürdap, iki bin üç yapımı Hababam Sınıfı Merhaba ile ilgili şu ifadeleri kullandı. yirmi altı yıl sonra Hababam Sınıfı ile yeniden setlere dönmenin zevkini ve heyecanını yaşıyorum. Biz filmde misafir oyuncu olarak yer alacağız. Ne kadar para vereceklerini de bilmiyorum ama bunun manevi yönü parayla ifade edilemez. Hiçbir yeni şey, eskinin yerini tutamaz. Bu farklı bir Hababam olacak ama Kemal Sunal ve Adile Naşit gibi ustalar da anılacak. Cem Gürdap, Gölcük depreminde evini kaybetmiş ve göçük altında kalmıştır. Çalıştığı benzin istasyonu da yıkılmıştır. Depremin ardından bir süre işsiz kalan Cem Gürdap, birkaç sanatseverin desteğiyle hayata tutunmaya çalışmıştır. Emektar sanatçı Cem Gürdap, on bir Eylül iki bin yedi tarihinde elli bir yaşında Pendik'teki evinde kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Hürriyet Haber'e göre, usta oyuncunun vefatının ardından eşi Beyhan Gürdap, basın mensuplarının soruları üzerine, eşim, benle ve çocuklarıyla yaptığı konuşmalarda bize kimse sahip çıkmıyor diyordu. Bari bundan sonrakilere sahip çıkılsın. Bir çınarı daha yitirdik, diye konuştu. Hababam Sınıfı film serisinde Hayta İsmail rolüyle tanınan Ahmet Arıman ise şu ifadeleri kullandı. Oynadığı filmlerden telif ücreti alabilseydi, belki biraz daha rahat yaşardı. Ailesi, tedavi imkanlarını sağlayabilirdi. Hababam Sınıfı filmi, bir iki kanala kiralanıyor. Devlet bu alışverişte telif hakkının ödenip ödenmediğini denetlemeli. Bayır Niyazi rolüyle tanınan Hamit Haskabal ise şöyle konuştu. Arkadaşımızın cenazesine böyle bir günde kimse gelmedi. Ben sekiz on yıldır Pendik'te oturuyorum. Burada halk beni çok seviyor. Ancak, sanatçıların ölümüne karşı vefasızlık yapılıyor. Demek ki, ben ölsem cenazeme kimse gelmeyecek. Sevgili takipçilerimiz, Cem Gürdap gibi Yeşilçam'ın emektar saygıdeğer oyuncularına yaşarken sahip çıkalım ve onları destekleyelim. Sevgili dostlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ve en önemlisi mutlu kalmayı ve mutlu etmeyi unutmayın.